Herkese tekrardan selamlar. Bugün 21.640 TL fiyatıyla Frekans GTA 6 PC inceleyeceğiz. İncelememize başlayalım. İşlemci tarafından başlayalım. İşlemcimiz i5 12400F gibi çok güçlü bir işlemci kullanılmış. Kendisi 6 çekirdek 12 thread'den oluştuğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. 4.40 GHz boost frekans hızı, 2.50 GHz'de temel frekans hızı ile birlikte geliyor. 65 Watt'ta bir TDP'ye sahip arkadaşlar. Tam güçte de 117 Watt'a kadar çıkabiliyor. Bu işlemcimizin güzel yanı DDR5 RAM destekli oluşu arkadaşlar. Bu sistemde bu işlemcimizin kullanılması gerçekten güzel. Hem edit hem render hem de oyun tarafında çok çok işinize yarayabilecektir. Hem kurgu programı olsun, 3D, 3D çalışmalarda ekran kartının yanında işlemci istiyor olun. Bu işlemciyi bu sistemle birlikte tercih edebilirsiniz. Zaten kendisi 2022'nin ilk çeyreğinde çıkmış. Yani yepyeni bir işlemci olduğunu söyleyebiliriz. Aşağı indiğimiz zaman da 18 MB'lik bir ön belleğinin bulunduğunu buradan da görebilirsiniz. Bu neyi sağlıyor? Rekabetçi oyunlarda daha fazla FPS almanızı sağlıyor. Tek çekirdek performans da zaten ben şu an sağ veya sol tarafa koymuşumdur Cinebench R23 testine. Buradan da bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi DDR5'te de 4800 MHz RAM hızında destekliyor. Gerçekten kendisi çok güzel bir işlemci. Fakat bu sistemin bomba tarafına geleceksek RTX 3070 Ti ekran kartı arkadaşlar. Burada ekran kartı olarak Gigabyte'ın RTX 3070 Ti'ni kullanmış. Ayrıyetten açacağımız zaman sadece ekran kartının fiyatı site üzerinde 16.100 lira. Aslında bu sistem arkadaşlar ekran kartı beleşe gelen bir sistem olduğunu söyleyebilirim. 3 fanlı yapıdaki Gaming OC, yani fabrika çıkışlı overclock edilmiş bir ekran kartı kendisi. Bugün 3070 TL 4K'da yüksek ayarlarda 60 FPS oynayamayacağınız oyun yok. Bakın 4K diyorum ki böyle bir sistem böyle bir fiyat için çok çok mükemmel. Kaçırmadan alın derim ben. İlk çıktığında 20.000 liraydı. Sonra stok bittiği için herhalde 1000 lira daha gibi bir zam yapmış arkadaşlar. 8 GB'lık versiyon var. Şimdi bakın bu 8 GB mevzusuna değineceksek biz burada işte biraz kısıtlıyor. Zaten 3070 Ti bildiğiniz gibi 8 GB ile piyasada. AMD'nin 6700 XT'sine göre geri kalmış durumda VRAM konusunda. Fakat şöyle söyleyeyim. Hem video işlemi olsun, hem 3D ağır program gerektiren iş olsun, hem Unreal Engine'de oyun yapacağım ben diyorsanız, hem de oyun oynayacağım diyorsanız bu kart sizin tam istediğiniz kart. 4K'da belki ultra ayarlarda VRAM bazı oyunlarda aşabilir. O yüzden 4K'da yüksek ayarlarda oynamanızda fayda var. 1080p oyunculuk için zaten ideal değil. Neden ideal değil? Çünkü bu 1080p'de bu kartın anasını ağlatamazsınız. Bu kartı tam verimli kullanamazsınız 1080p'de. Yani bu kart 2K ve 4K arası oyuncular için, yani 2K ve 4K monitörleri olan oyuncu için iyi bir model. 3 fanlı soğutmaya da sahip olması gerçekten güzel. Üzerinde de bakır ısı borularının bulunduğunu söyleyebilirim. Bu şekilde de hava tahliye ediyor ki 3 fanlı dediğim gibi. Kasanızın da azıcık da büyük olması da fayda var. Eğer ekran kartını ayrı alacaksanız onu da söylemiş olayım. Yani gerçekten sizi çok rahat 5-6 sene boyunca sıkıntısız bir şekilde 4K ve 2K'da, bakın 4K ve 2K'da diyorum, 4-5 sene boyunca götürür. 1080p alırsanız zaten rahat rahat götürür. Bu kartı ben kimler için öneriyorum? Eğer sadece e-spor oyunları oynayacaksanız bana sorarsanız 3070'te kesinlikle almayın. 2060, 1660 süper bile sizin seviyenize yetebilir. Fakat ben profesyonel bir şekilde e-spor oynuyorum diyorsanız alabilirsiniz veya AAA oyun oynuyorsunuzdur veya Unreal Engine video kurgu gibi programlarla paranızı kazanıyorsunuzdur.
Ve ne bileyim yazılım mühendisinizdir. Gerçi yazılımcı için bu kadar yüksek ekran kartı hiçbir şey ifade etmez ama diyelim ki bu kadar paranız var, bir masaüstü alacaksınız. Kesinlikle bu masaüstü sistem değerlendirilebilir arkadaşlar. Anakart tarafında da H610M KD4 DDR4 bir anakart kullanılmış. Buradaki sıkıntımız şu arkadaşlar. Keşke bu işlemcimiz DDR5 RAM destekliyordu ki yeni H610M'ler bile acayip pahalılaştı artık. DDR4 bir anakart, DDR4 bir anakart bu. 2171 TL bunu da alabilirsiniz yani. Şöyle söyleyeyim. Bunu da yanında veriyorlar size dediğim gibi. İki tane RAM slotumuz var. Çok bir şey diyemem. Zaten işlemcimiz overclock olamıyor. Şöyle bir gördüğünüz gibi bir tane ekran kartı olan PCI Express yuvamız var. Bir tane de M.2 SSD yuvamız var arkadaşlar. Aşağıda gördüğünüz gibi. Yani çok bir özelliği olan anakart olduğunu söyleyemeyeceğim. Yani normal bir anakart olduğunu söyleyebilirim. Buradan da arkadaşlar bakabilirsiniz işte LG 170 falan filan gibi şeylere de bakabilirsiniz. İşlemcimize rahat yeter. RAM tarafında da bakacağımız zaman yine ayrı bir sekmede açabiliyoruz mu? Açamıyoruz bunu. Team T-Force'un Vulcan TUF Alliance 16 GB DDR4 3200 MHz'inde çalışan bir RAM'ini kullanmış. Gönül isterdi ki burada 3600 MHz'inde bir RAM kullansın. CL16 değeri gayet iyi. CL16 ne diyorsanız RAM'inizin işlemci ekran kartına erişme süresidir kısacası. Bileşenlere erişme süresi gibi de düşünebilirsiniz. CL değeri zaman olarak nanosaniye ifade eder. FPS'ye herhangi bir şekilde CL değerinin etkisi yoktur arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Programların daha hızlı açılım kapanmasını sağlar. Fakat bunlar da dediğim gibi nanosaniye ile ifade edildiği için çok fark etmezsiniz. Dediğim gibi zaten yani çok takmayın ama 3200 MHz'in 3600 MHz RAM kullanılsa çok daha iyi olurdu. Bu arada şunu söyleyeyim. Bu sistemi aldıktan sonra işletim sistemi kurulu olmadan aldıysanız kesinlikle BIOS'a girip XMP açın ki RAM'iniz 3200 MHz'de yani desteklediği hızda çalışsın, yoksa daha altta çalışıyor. Ekran kartından zaten bahsettik ki sistemin zaten esas bel kemiği ekran kartı arkadaşlar. Yani bu kesinlikle böyle yani. Bu sistem bu ekran kartı olmadan zaten bu fiyata alınmaz mesela. 3060 olsa mesela bu fiyata hayatta alınmaz. Fakat 3070 Ti gibi bomba bir sistem var. SSD'ye geldiğimiz zaman yine Team'in SSD'sini görüyoruz. Team arkadaşlar marka olarak ucuz fiyat performans bandında şey yapanlar için tasarlanmış bir marka. 512 GB PCI Express 3.0 bir SSD'sini görüyoruz. SSD'nin okuma yazma hızlarına bakacağımız zaman 3400 MB okuma ve 2000 MB yazma sağlıyor. Yani gerçekten iyi. Windows kurduğunuz anda büyük bir ihtimal 10-12 saniye civarlarında, belki 13-14 saniye civarlarında çok rahat bir şekilde açılacaktır. 512 GB hakkında da şunu söyleyeyim. Oyunlar için yetersiz gelecektir. Bir 5-6 oyundan sonra direkt dolabilir. Hatta belki RDR2, Warzone gibi her oyunun 100 GB olduğunu düşünürsek 3 oyun kurduktan sonra SSD'nizde yer kalmayacaktır. Benim tavsiyem biraz daha koyun. 400, 600, hadi 1000 lira daha koyup 2 TB'lik bir hard disk alın. Hard disk oyunlarını zaten Chrome ve işletim sistemi kesinlikle zaten M.2 SSD'ye kurun ki hızlı açılsın arkadaşlar. Kasa tarafında maalesef ki, maalesef ki Rampage kullanılmış. Fakat bizi burada şu memnun ediyor arkadaşlar. Şimdi Rampage kasayı Frekans TV bunu kendi videosunda da söylüyor.
Rampage kasa koyuyoruz diyor ama Rampage PC millet istemiyordu diyor. Bunun için de mükemmel bir şey yapmış. PS ve FSP'nin 750 Watt yani 3070 TL rahatlıkla yetebilecek bir PC yani güç kaynağını kullanmış burada. 750 Watt FSP'nin kendi güç kaynağı arkadaşlar. FSP'ye güvenebilirsiniz. Gerçekten üst seviyede de olsa kullanabilecek bir PC ve kesinlikle güvenilir. Öyle Rampage'dir, Game Power'dır, Everest'tir gibi parçaları tehlikeye atmaz. Kasa olarak benim tercihim ise Warcry olur. 382 lira daha verip Warcry alan. Warcry demek gösteriş kasası demek. Bu kasa arkadaşlar tamamen gösteriş kasasıdır. Mükemmel bir sistem alıyorsanız kesinlikle Warcry alın. Yani gidip Rampage'ine Game Power Warcry alabilirsiniz. İkisi de zaten mesh bir yapıya sahip. Galiba bunda toz filtre var. Aynen. Mesh bir yapıya sahip ikisi de. İkisi de güzel. Benim tercihim burada Warcry ile özelleştirip satın almaz. Sıvı soğutma konusuna gelince işlemcimizin içinden çıkan fanı kullanıyor. Ben burada ekstra bir soğutucu size tercih etmiyorum. Eğer sistemi alacaksınız bence ekstra bir soğutucu almayın. Ha, edit render yapıyorsanız arkadaşlar burada Game Power değil MSI MAG Core Liquid sıvı soğutma alabilirsiniz. Ama ben şöyle söyleyeyim size. K serisi işlemcilerde ben sıvı soğutma öneriyorum. Bunun da belki bir videosu ilerleyen zamanlarda gelebilir. Game Power Air Turbine motor, türbin fanları falan var burada. Klavyeler var. Klavyelere de bakalım hemen böyle bir özelleştirme yapıp bakalım. Overload alabilirsiniz veya ASRock Strix alabilirsiniz ama fiyat acayip pahalılaşıyor. Yani klavyelerde de güzel bir indirim olduğunu söyleyebilirim. Normal fiyatından yanlış hatırlamıyorsam bunlar daha ucuz. Mesela şunun bir normal fiyatına bakalım. Normal fiyatı 3800 lira. Burada 3700 liraya ekletiyordu galiba, değil mi? Yok, 3400 liraya ekletiyormuş. Çok daha iyi bir indirim yapıyor. Mesela burada da 358 liraya ekletiyor. Normal fiyatı 369 lira. Bazen büyük indirimler yakalayabilirsiniz. Buradan da sistemi özelleştirebilirsiniz. Monitör falan da alabilirsiniz. Dediğim gibi işletim sistemi de alabilirsiniz. Fakat işletim sistemi kurmanın zaten çok basit bir yolu var arkadaşlar. Sistemi özetlersek kesinlikle tüm oyuncular ve tüm içerik üreticiler, yani bir şey üretmek isteyenler için kesinlikle alınabilecek bir sistem. Warcry kasasıyla özelleştirip bu sistemi alabilirsiniz. Dediğim gibi bakın FSP'nin gerçekten çok güzel bir güç kaynağıyla geliyor. Artısı burada kesinlikle çok iyi. Yani Rampage'in FSP'nin güç kaynağını kullanması çok daha iyi olmuş kesinlikle. 512 GB M.2 SSD yetersiz gelebilir ama depolamadan hard disk ekleyemiyorsunuz. Fakat yani şöyle söyleyeyim, burada ekleyemiyorsunuz. İleride alırsanız isterseniz bu sisteme 3-4 tane de hard disk eklersiniz. SATA yuvasından bağlantıyı kurduğunuz sürece arkadaşlar istediğiniz kadar şey ekleyebilirsiniz. Güzel bir sistem olmuş. Hem içerik üreticileri için hem de oyun oynayanlar için güzel bir sistem olmuş. Kesinlikle mimarsanız ve evinizde çalışacaksanız kesinlikle alabilirsiniz. Zaten 3070 Ti hakkında daha fazla söze gerek yok. Mükemmel bir sistem olmuş. Kaçırmayın derim. Linki zaten açıklama kısmına koyacağım. Videoya yorum atmayı unutmayın. Sizin de görüşlerinizi, bu sistem hakkındaki görüşlerinizi merak ediyorum. Bu video benden bu kadar. Hoşçakalın arkadaşlar.